3 Kasım 2024 Pazar gününe kısa bir bakış videosuyla beraberiz. Bugünün enerjileri çok sert. Bugün bilmediğiniz ortamlarda, kalabalık yerlerde olmamaya özen gösterin. Tehlikeli ve riskli ortamlardan uzak durun. Yangınlar, ani kaza ve sakarlıkların getirebilecek olduğu olumsuzluklara karşı dikkatli olalım lütfen. Yer sarsıntıları, doğal afetler gibi durumlarında yaşanabilecek olduğunu anlatırken bugünün en güzel enerjisi ise sevgi enerjisi olacak. Sevginin bir şifa kaynağı olduğunu, sevginin en önemli ilaç olduğunu, vicdan, merhamet ve sevgi enerjisini eğer aktif edecek olursak tüm karanlıkları çok kolay aydınlığa çıkarabilecek olduğumuzu da unutmamamız gerektiğini anlatan enerjilerde çalışıyor. Bugün dua, olumlama, namaz, zikir çalışmaları, meditasyon çalışmaları yapmaya özen gösterin ve sevgiyi lütfen aktif edin.